Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Tabii ki derbiden çok beklentimiz vardı hepimizin. Çok tempolu, çok bol pozisyonlu filan bize çok şeyler vaat eden bir karşılaşmaydı esasında. Ama Fatih'in de söylediği gibi çok zevkli bir karşılaşma izlemediğimizi söylemek lazım. Böyle daha çok taktiksel karşılaşma oldu. İki takımın da hocasının da aman ben önce gol yemeyeyim de sonrasına bakarız dediği bir karşılaşma oldu. Fakat arkadaşlar bir şeyi kaçırıyoruz bak. İlk yarıda Beşiktaş'ın düştüğü tam 6 tane offside pozisyonu var. Şimdi ben offside pozisyonunu şöyle değerlendiriyorum. Bir offside bir saniye önce ya da bir saniye sonrasıdır. Yani bir saniye önce bir adımını atsa, bir saniye önce biraz daha geride kalsa offside'e düşmeyecek değil mi adam? Bu toplam 6 saniyelik bir olay. Bu 6 saniyelik olayda yapacağım bir tane hata Beşiktaş'ın 6 tane %100 gol pozisyonuna sokar. İlk yarıda çok coşkulu bir Fenerbahçe var. Onu söylemek lazım. Yani neredeyse ceza sahasına kadar Beşiktaş'ı sıkıştırdı. 40 bin kişinin önünde bunu yapmak da kolay değil. Yani sana şöyle bir şey söyleyeyim. Son 10 yılda kendi sahasında Beşiktaş'ın hiç bu kadar oyunu geride kabul ettiği bir karşılaşma ben daha görmedim. 40 bin kişinin önünde kendi sahasında. Bayağı böyle bir sıkıştırdı kendi ceza sahasına kadar. Kendi ceza sahasına kadar sıkıştırdığın zaman tabii ki arkada boşluklar da veriyorsun. En çok konuşulması gereken şeylerden bir tanesi şu. Bir derbi maçta offside taktiği yapabilirsin. O da oyunun futbolun içerisindeki taktiklerden bir tanesidir elbette ama bu maç o maç mıydı? Offside taktiği yapılacak bir maç mıydı? Biraz daha uyanık olsa Beşiktaşlı futbolcular, ne diyorum sana bak 6 saniye. Sadece 6 saniye uyanık olsalar 6 tane %100 gol pozisyonu var Beşiktaş'ın. Ben olaylara bazen böyle bakıyorum.
İkinci yarı biraz değişti ki belki bu bir offside'ı var Beşiktaş'ın.
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim sana. Daha çok Premier Lig'de bunu görürüz. Yalancı offside diye bir şey yapıyorlar. Bir tanesini offside'a atıyorlar. Arkadan gelen adam önüne atıyor. Karşı karşıya kalıyor kaleciyle. Mesela Beşiktaş esasında biraz çalışsa bunu, biraz Fenerbahçe'nin oyununa baksa Valerien Ismael bunu da yapabilirdi. Fenerbahçe pamuk ipliğinde gidiyor hala. Bunu net bir şekilde söylemek lazım. Bir kenara koymak lazım. Tamam, rakibi kendi sahasına sıkıştırdın. Tamam, hiç çıkartmadın, hiç pozisyon vermedin. Neredeyse şut çektirmedin ilk yarı boyunca. Neredeyse Fenerbahçe'nin kalecisini hiç görmedik ilk yarı boyunca. Bunların hepsi olumlu tarafları. Fakat sadece 6 saniye erken çıksa bir tanesi karşı karşıya kaleci %100 gol pozisyonu bir de.
Beşiktaş-Fenerbahçe derbisinde transfer sürprizi. Süper Lig'in 8. haftasında Fenerbahçe Beşiktaş deplasmanına konuk oldu. Mücadele 0-0 golsüz eşitlikle sona erdi. Fenerbahçe ligde Beşiktaş ile oynadığı son 8 deplasman maçından galibiyetle ayrılamadı. Karşılaşma öncesi rakibine konuk olduğu son 7 lig maçını kazanamayan Sarı Lacivertlerin galibiyet özlemi 8 maça çıktı. Fenerbahçe Beşiktaş deplasmanında son galibiyetini 2014-2015 sezonunda 2-0'lık skorla elde etmişti. Sarı lacivertler bu sezon ligde deplasmanda üst üste ikinci maçında da gol bulamadı.
Teknik direktör Jorge Jesus ile hem ligde hem de Avrupa'da gol yollarında çok etkili bir performansa imza atan Sarı Lacivertliler ligdeki ilk deplasman maçında ise suskun kaldı. Süper Lig'deki ilk deplasman maçında Kasımpaşa'ya 6-0 mağlup eden Fenerbahçe bir sonraki dış saha mücadelesinde Konyaspor'a 1-0 mağlup olurken Beşiktaş ile de 0-0 berabere kaldı. Son gelen haberlere göre Vodafone Park'ta oynanan Beşiktaş-Fenerbahçe derbisine Avrupa'dan büyük ilgi vardı. Fenerbahçe'de sezona çok iyi giriş yapan oyunculardan Ferdi Kadıoğlu, Attila Szalai ve Miguel Crespo Avrupa'nın önemli kulüpleri tarafından mercek altına alındı. İspanyol, İngiliz ve İtalyan takımlarının scoutları 3 yıldızlı tribünden takip etti. Derbide sarı lacivertli formayla Ferdi Kadıoğlu karşılaşmada 50 kez topla buluştu. 35 pas attı, %80 pas isabeti sağladı, bir de şut pası verdi. Karşılaşmaya Avrupa ve Asya ülkelerinin medyaları da ilgi gösterdi. Derbi için İsveç, Romanya, Fransa, İngiltere, Kazakistan ve Azerbaycan'dan basın mensupları akredite oldu. Ferdi Kadıoğlu, Attila Szalai ve Miguel Crespo'nun gelecek maçlarda da izleneceği ifade edildi. Fenerbahçe'de Jorge Jesus'un taktiğine çözüm yok. Dün akşam oynanan derbide karşılaşmanın ilk yarısında oyun hakimiyetini rakibine hissettiren Fenerbahçe pozisyonlardan yararlanamazken Beşiktaş özellikle maçın son bölümünde net fırsatlar buldu ancak siyah beyazlar 3 puanı getirecek golü kaydedemedi. Milli ara sonrası oynanan derbi maçla birlikte Beşiktaş'ın galibiyet hasreti 3 maça çıktı. Fenerbahçe ise bir maç eksiğiyle 14 puana yükseldi. Sezona Jorge Jesus yönetiminde giren Fenerbahçe'de bu sezona en belirgin değişiklik oyunu rakip alanda oynama isteği ve bu yönde yapılan taktiksel hamleler olarak göze çarpıyor. Bu yapıda oyunu ikinci ve üçüncü bölgede oynama niyeti olan, savunmayı orta alana kadar taşıyan takımların en büyük handikapı ise savunmanın gerisinde oluşan geniş boşluklar ve kontra atak tehdidi. Jorge Jesus bu anlamda tehlikeyi minimize etmek için farklı savunma taktiklerini oyuncularına ezberletiyor. Opta'nın verilerine göre Beşiktaş bu sezon en fazla ofsayt bayrağına yakalandığı Süper Lig maçını Fenerbahçe karşısında oynarken yakaladı. Jackson Muleka'nın Süper Lig kariyerinde daha fazla ofsaytta kaldığı tek karşılaşma Mart 2022'de Göztepe karşısındaydı. Rakibi çizgi halinde karşılayan Fenerbahçe savunması bu anlayışını sezon başından bu yana sürdürürken rakipleri ofsaytta bırakma adına da takım halinde hareket etmeye çalışıyor.
Özellikle son 5 haftada rakiplerin ofsayt rakamları bu konuyla ilgili özel çalışmalar yapıldığını ortaya koyuyor. Adana Demirspor, Konyaspor, Kayserispor, Alanyaspor ve Beşiktaş maçlarında rakipler toplamda 32 kez ofsaytta kaldı. Beşiktaş'ın 17. dakikada Weghorst ile bulduğu gol de ofsayt gerekçesiyle iptal edilirken Sarı lacivert takımın bu konudaki taktiği oyunun genelinde sonuç verdi. Jorge Jesus'un önderliğinde oyun mesafesini kısaltmaya çalışan ve savunmaya ön alanda kuran Fenerbahçe, rakibin hücum varyasyonlarını ofsayt taktiğiyle savuşturmayı bildi. Öyle ki Beşiktaş bu sezon en fazla ofsaytta kaldığı maçı oynadı. Beşiktaş ile Fenerbahçe arasındaki karşılaşmanın ilk yarısında Jorge Jesus'un yedek kulübesindeki oyunculara taktik tahtasını göstererek yaptığı konuşma yansıdı. Oyunun aktığı esnada genç oyuncuları etrafında toplayan Portekizli teknik adam saha içinde gördüğü yanlışları oyuncularına aktardı. Jorge Jesus'un taktiksel anlamda en büyük destekçisi vatandaşı Joao Dois. Jesus'un en güvendiği isim olan ve 11 yıldır birlikte çalıştığı 45 yaşındaki Dois, Portekizli teknik adamın fikirlerine en çok saygı duyduğu isim. Deneyimli teknik direktörün çeşitli nedenlerle olmadığı günlerde de takım birinci yardımcı konumundaki Dois'e emanet olacak. Joao Pedro derbide hayal kırıklığı yarattı. Süper Lig'in 8. haftasında Beşiktaş sahasında Fenerbahçe ile 0-0 berabere kaldı. Fenerbahçe'de teknik direktör Jorge Jesus'un forveti Enner Valencia ile birlikte görev verdiği Joao Pedro yoklara oynadı. Brezilya asıllı İtalyan futbolcu 16 kez topla buluşurken hücumdaki tüm istatistiklerde 0 çekti. 12'li mücadeleye giren 30 yaşındaki oyuncu sadece 4'ünü alabildi. Etkisiz görüntüsüyle Jorge Jesus'un sabrını tüketen oyuncu 70. dakikada yerini Michy Batshuayi'ye bıraktı. Geçtiğimiz sezon Cagliari formasıyla Serie A'da 37 maça çıkan Pedro 13 gol atıp 4 asist kaydetmişti. Joao Pedro'nun Fenerbahçe ile 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Tecrübeli futbolcunun güncel piyasa değeri 12 milyon euro olarak gösteriliyor.